S C P kırk dokuz. Nesne sınıfı Euclid. S C P kırk dokuz insansı görünüşte bir doksan boyunda ve doksan beş nokta üç kilogram ağırlığındadır. Ancak kurum an itibariyle yüzünü ve vücudunu tamamen incelemekte yetersiz kalmıştır. Çünkü S C P kırk dokuz, on beşinci ve on altıncı yüzyılların Avrupa'sındaki geleneksel veba doktorunun kılığıyla gizlenmiştir. Bu materyal aslında S C P kırk dokuzun vücudunun bir parçasıdır. Mikroskobik ve genetik testler bu materyalin yapısının kasa benzediğini gösterir. Ancak elbisesine dokunulduğunda kalın deri, maske ise seramik hissi verir. İlk olarak yılında İngiltere'de yerel polis tarafından keşfedildi. De bulunan gezici görev ekibi şüpheli bir salgını ihbarı aldı. Öncelikli saklama prosedürü gereğince beş kilometre yarıçaplık alandaki tüm sivillere A sınıfı amnestik verilerek hafızaları silindi. S C P kırk dokuzun insanoğluna dokunuşu her zaman için ölümcüldür. S C P kırk dokuzun elleriyle temas edildikten sonra mağdur kişi, bundan sonra adı S C P kırk dokuz tire iki adıyla anılacak, acı çekerek saniye içerisinde ölür. S C P kırk dokuz o zaman görebildiği bütün insanları kendisini engellememeleri için benzer şekilde öldürme girişiminde bulunacak, daha sonra S C P kırk dokuz tire ikiye geri dönecektir. Vücudunun bir yerinden maddesinden yapılmış bir kese çıkarır. Kesenin içinde neşterler, iğne, iplik ve henüz ham maddesi tanımlanmamış birkaç küçük şişe bulunur. X-ray ve benzeri teknikler kullanılarak yapılan arama, S C P kırk dokuzun içindeki bu aletlerin yerini saptamada başarısız oldu. S C P kırk dokuz tire ikiyi metodik bir şekilde kesip incelemeye başlar. Aynı zamanda cesedin içine çeşitli kimyasallar uygular. Yaklaşık yirmi dakika sonra S C P kırk dokuz, S C P kırk dokuz tire ikiyi dikerek toplayıp tekrar normal uysal durumuna döner. Birkaç dakikalık bir zaman diliminden sonra S C P kırk dokuz tire ikinin hayati bulgular gösterdiği ve yeniden canlandığı görülür. Ancak S C P kırk dokuz tire iki yüksek beyin fonksiyonlarından tamamen yoksun görünerek başka bir canlı insanla karşılaşıncaya kadar amaçsızca gezinecektir.
İnsanla karşılaştığında ise S C P kırk dokuz tire ikinin adrenalin ve endorfin seviyesi yaklaşık yüzde üç yüz artar ve bulabildiği tüm insanları öldürmeye ve kalkışır. İşi bittikten sonra başka insanlarla karşılaşana ve bu döngü yeniden başlayana kadar akılsız haline ve amaçsızca dolaşmaya geri döner. Bu aşamada görüldüğü yerde öldürülmesine izin verilmiştir. Personelin bu protokolü uygulamadaki başarısızlığı yok edilme ile cezalandırılır. S C P kırk dokuz tire ikinin detaylı otopsilerinde cesetlerin içinde gibi birkaç olağan dışı madde, bununla beraber çok miktarda sıradan madde bulunmuştur. Bu maddelerden bazıları hala tanımlanmamıştır. Bakınız ek belge C bir. Ek belge A bir. S C P kırk dokuz bugün ilk defa konuştu. sıfır altı on iki iki bin Doktor Konuşmanın bütünü ektedir. Görüşme yapılan kişi S C P kırk dokuz. Görüşmeci Doktor Önsöz. S C P kırk dokuz deneme tesisi yolu üzerinde belirgin bir tetikleyici olmaksızın rastgele konuşmaya başladı. Doktor o anda bir el mikrofonla notlarını kaydediyordu. Konuyla ilgisi olmayan veriler rapordan çıkarılmıştır.
Burası da ne böyle?
Ne? Burası bir laboratuvar.
Laboratuvar mı? Gerçekten harika. Şimdi anlıyorum. Burada hastalığın kurbanı olmuş çok az kişi görmeme şaşmamalı.
E- evet. Konuşma yetin olmadığını düşünüyordum. Konuştuğunu görünce irkildim.
Evet bayım. Aslında sadece aksini tercih ediyorum. Kurbanların çoğu oldukça melankolik ve konuşmaya hiç de iyi tepki vermiyor. Sizi şimdiye kadar birkaç kez gördüm ve hastalık tespit etmedim. Buna dayanarak sizin de bir doktor olduğunuzu sanıyorum.
Evet, bana diyebilirsin. Fakat bahsettiğin hastalık da neyin nesi?
Büyük salgın doktor bey. Başka ne olacak ki?
Büyük salgın? Tamam, anladım. Vebayı diyorsun. Bunun olacağını anlamalıydım. Ama burada kimseye bulaşmadı. Seni temin ederim.
Doktor bey, ben sizi temin ederim ki salgın burada ve onu hissedebiliyorum. Hayattaki görevim dünyayı ondan arındırmak. Benim ilacım en etkilisi.
İlacın mı? Senin ilacın bize yüzlerce hayata mal oldu. Senin ilacın başarısız.
Doktor bey, benim ilacım en etkilisi.
S C P kırk dokuz bir kez daha sessizliğe büründü. Tekrar konuşturmaya yönelik girişimler sonuç vermedi.
O gün için testlerimizi tamamlamayı başardık. Ameliyata girişmesine neyin sebep olduğunu, daha doğrusu neyi salgın olarak algıladığını anlamaya çalıştık. Araştırmamızda şu ana kadar S C P sıfır kırk dokuzun üzerinde ameliyat gerçekleştirdiği hiçbir D sınıfı personel arasında bir bağlantı görülmedi. Hala üzerinde çalışıyoruz.
Kapanış beyanı. Doktor. Ek belge C bir. Seviye üç yetkisi gereklidir. yirmi altı sıfır dört iki bin tarihinde S C P kırk dokuz hücresinden kaçmayı başardı. Gözetlenmediği yaklaşık beş dakikalık bir zaman diliminde S C P ile temasa geçti. Tutuklandıktan sonra S C P kırk dokuz çok sakin ve sıcakkanlıydı. Bu olaydan beri S C P kırk dokuzun ameliyatlardan hemen önce daha konuşkan olduğu görüldü. Doktor P'in notu.
sıfır dört dokuz ve o kahrolası maske ne hakkında konuştular bilmiyorum ama daha mutlu göründüğü kesin. Artık hücresinde boş boş oturup volta atmıyor. Birkaç çalışan da onu eski kilise ilahileri mırıldanırken duyduklarını iddia etti. Buna ek olarak ameliyata başlamak üzere olduğu anlarda konuşmaya başladı. Görünüşe göre kurbanını rahatlatmaya çalışıyor. Kendisinin ilaç olduğu gibi şeyler söylüyor. Araştırmamızı o ve aralarında geçen kısa sohbette hangi lanet olası konuyu konuştuklarını ortaya çıkarmaya yoğunlaştırdık.